Herkese merhaba arkadaşlar. BahayoGaming kanalına hoş geldiniz. GTA 5 Face to Face ekiple beraber hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aynı zamanda SpoenTR kanalına da hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
He, alıyor mu kayıt abi? Tamam.
Evet, evet.
Evet, SpoenTR kanalında da video
Evet,
Oğlum arabalar
çekiyoruz.
arabayı şimdi görmeden mi seçeceğiz biz?
gözükmüyor lan.
Ben seçtim vallahi.
Vallahi ben de kendime güveniyorum. Seçtim.
Ha, bir tane rastgele seçtim ama.
Evet. SpoenTR kanalında da video çekiyoruz arkadaşlar.
Adana ismine de bakmadım lan arabanın. Neydi acaba?
Ben ilk baştakini seçtim direkt ya.
Samet abinin gözünden de izleyebilirsiniz. Onun kanalına gidip
Evet.
İnşallah düzgün bir şeydir.
abone olup like atıp yorum atmayı unutmuyorsunuz. Artık dilimizde tüy bitti.
Oğlum bu ne?
Eyvah. Başlangıçta da bunu vermezsin ama ya.
O da nasıl bir şey? Oo.
Önden giden seçtim bunu.
Zorlu benim galiba. <laughs> Gitmesem mi acaba? Bas. Bu nasıl bir yol ya?
Faruk abi geç geç geç.
<laughs> Kurnaz.
Yol gözükmüyor.
Aha, uçak gidiyor lan. Ha, gitmiyormuş pardon.
Gidiyormuş gibi yapıyor abi. Abi dur.
Yavaşlama.
Vallahi duramam.
Hepimize yol var.
<laughs> Ben durursam 5 kişilik bir ekip daha durur.
Faruk abi yavaşlama.
Lan. Ne yavaşlama.
Yavaşlama dedim.
Bu ne ya? Nasıl yani? <laughs> Bu herkese yol var geçebilir.
Vedo tam dibindeyim. Onu yapma, yapma işte bak yapma. Adam gibi dur ya.
<laughs> Baksana ne hala hareketlere var ya. <clears throat> Yeni bir harita.
<laughs> Ne oldu?
Düştü. Sokolski.
Paket yaptım Vedo'yu.
22 tane varmış.
Yan yana dizilin.
Yusuf.
Redo bir daha düşsün ağzına vurayım.
Yusuf.
Samet abi dur dur dur.
Oho,
Yusuf.
Adam.
hayır! Motor beni nasıl uçurdu lan?
Dur sondayız.
Ya Allah cezanı versin ya da ya.
Lan! Oğlum ben de gidiyordum.
Suikast yaptı bana.
Şimdi sıra sende Yusuf.
Samet abi, Samet abi.
<laughs> Dur biri geliyor dur.
Uçur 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 uçur.
<laughs>
Lan ben düştüm lan.
Allah! Gitmez değil mi? Gitmez.
Sen nasıl düştün?
Seni kaldırırken <laughs> düştüm ya.
Tövbe tövbe.
Evet.
Mağlup takla atıyor. Vedo yine <clears throat> elveda dedik Vedo'ya. Şöyle tam ortada kaldırırsan teşekkür ederim.
Allah!
Evet güzel.
Düşeriz.
Yapma be.
Vedo geç, sağdan geç.
Hayatımın şansı şeyi.
O kim lan?
Sağdan geçtim. Yine çarptım.
<laughs> Benim. Benim.
Abi araba değiştirmeyin. Bu ne ya?
Ne o?
Top.
<laughs>
Sinek gibi yapışıyoruz ha.
Ne yapıyorsun lan Bedo?
Hayır, karşıdan gelen normal araba olsa üstünden atlarsın da.
Allah.
Kamyon geliyor anasını satayım.
Kornaya bassana.
Rüzgar alabiliyor musun?
Bastım.
Basmıyor benimki.
<laughs>
Ama düşmedim.
Ben içmedim.
Eyvah, bunu geçemeyiz. Vallahi eyvah.
Ya ne yapıyorsun?
İntikam, intikam, intikam.
Ulan Vedo, ulan Vedo.
Allah de. Ulan. Dur lan geçmem lazım.
Lan dur dur. Dur lan dur.
<laughs> Ya dur, tekere bir şey oldu. Lan dursana.
Dur dur.
<laughs> Gitmiyor.
Dur.
<laughs> Ay sen. <laughs> Ulan Yusuf.
Duyamıyorum lan.
Tekerimin altında. Hayda. Ih. Bir şey olmadı.
Bahucuğum müsaade eder misin?
Abi atla bakalım. Kim atlama?
Atlayamam ki. Aha.
<laughs>
O neydi lan? Bir arkadan vurdu bana.
Ah lan. Abi zıplaması lazım.
Hay düştü.
Haydi.
Senin zıplaman yok muydu Faruk?
Zıplasan da şey yapamıyorum ki.
Kaydı.
Uy.
Yo bak şeyi atladı.
Thug Life.
Atladım tam oldu.
<laughs> Tam Thug Life'lık oldu bir de. İki kamyondan üzerinden atladım lan.
Ananı. Benim bu şanssızlığım benim ne zaman bitecek ya? Kısmetsizliğim.
Ya Bedo aşağı düşersem söverim sana. Ağzını yüzünü seveyim senin Bedo.
Eyvah.
<laughs> Eyvah.
Şerefsiz sona gelmişim. Niye çarpıyorsun?
Ya yayıncıya power yapsanıza.
Ama ben yapacağımı biliyorum. Kimse bana bir şey yapmaz.
Faruk abi, Faruk abi çabuk çabuk çabuk.
Geliyorum.
<clears throat>
Nasıl bir şey ya? Tank. Gitmiyordu arkadaş. Aa! Ya. Hop aşağı. Ay Allah'ım. Lan böyle.
Ah be.
Hadi yavrum hadi hadi hadi.
Aa, Faruk abi.
Oha.
Faruk abi
Ne oldu?
O. Aa gitti gitti lan adam.
düştüm.
Eyvah eyvah. Samet abi bir daha geliyor.
Uğraşma benimle işte. ATV bu da yani. Boru değil.
Boru mu bu? Boru mu bu? Cırtlak boru.
Hani motor olsa tamam diyeceğim de ATV'ye vuruyorsun yani. Kolay değil yani buna vurmak.
Aa, ya bu niye durmuyor ya? Bu niye durmuyor?
Al bak 2 oldu.
Ben yine düştüm ya.
Ya yavşak tank.
Oğlum vurma diyorum, vurma bak. Aynı.
Arkadan vurdu arkadan.
Yavşak tank.
Bak.
Lan dönsene, nereye gidiyorsun?
Hayvan zıplayınca kafayı.
Yusuf bak ikimiz de düşüyoruz.
Adam lan. Bekledim vuracak diye.
Ya ben öyle biri miyim? Ben Faruk abi gibi değilim ya.
<laughs> Oo, büyük ses.
Al işte bak kendi gitti.
<laughs> Oldu.
Ben gitmedim.
Tank hiç sevmiyorum ya. Ya yine düşeceğim garanti.
Bak şimdi ben onu bıraktım ya, o beni bırakmaz mesela.
3 tane şey geliyor.
Kim kim bırakmaz?
Bak gördün mü?
Kim kim bırakmaz?
Bak benim gibi aksiyle uğraşma.
Ben bir şey yapmadım kimseye.
Bizim takımda da hiç normal insan yok. Biri aksi, biri eksi, biri artı.
Biri pozitif, biri negatif.
Biri enerjik, biri ölmüş. Hadi birinden kurtuldun sonra
Kaçın abiler.
Gelen var, vurma vurma vurma. Lan vurması ne olacak, yetişecek bana o.
<laughs> Abi teşekkür ederim ya, sağ ol.
<laughs> top gibi sektirecektin. Ama <coughs>
Ben bunu bir bırakayım var ya. Aa, ne yapacağım Faruk abi?
Bana ne yapacaksın?
Seni birinci yaptırmayacağım.
Ben ne yaptım oğlum sana?
<laughs> Vedat dayıyorum haberin olsun. Atla mı? <laughs> Neye atlayayım lan? Atlayayım oğlum ben. Gitmiyor gitmiyor. Abi nasıl dönüş? Çok hızlı dönüşleri var abi bunun. Bir kamyon gelir dönüş yapamaz. Bir kamyon gelir, tank gelir dönüş yapar. 40 yapar. <laughs>
Aa, ulan en ummadığım araba attı beni ya.
ya abi yok böyle bir şey ya. Hadi <laughs> aynı anda.
Çekil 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 çekil.
Eyvah. Eyvah.
Ya Yusuf yapma yapma. Niye yapıyorsun? Birinci miyim? Aa, birinciymişim. <laughs> Aferin Yusuf. Aferin Yusuf sana.
Sonuncu.
Ya vay arkadaş.
Yine mi düştü?
<laughs> Aa, koş.
Aa düştü.
Lan ne oluyor?
Bas.
Araba gitmiyor.
Bas. Ecel geliyor.
Gittim gitti.
Bas. Ya abi ben var ya. Bileğimin hakkıyla kazanıyorum da işte.
Ehe.
Bu arabayı yapmam lazım ya.
Oğlum haritanın ilerisi gözükmüyor lan bende.
Ya ayıptır ama ya.
Bende de abi.
<gasps> Çüş.
Oy.
<laughs> Allah.
İkisi bir araya gelince power oldu.
Oh.
Oy. Efsaneydi ama ya.
Bu benim araba şaha kalktı lan. Ne şaha kalkması? Baya başka köye gitti.
<laughs>
<laughs> O da düştü.
Allah'ım ya.
Aa!
<gasps> Hayır, hayır, Hayır. Ya ama böyle bitmez ki bu ya. Sonsuzluğa kadar sürecek.
Ha düştün mü?
Bak yine geri gelmelere başladınız. Geri geleceğim ben de.
Bedo devam et. Devam et. Devam et. Kim geliyor? Adam düştü ki.
Tamam.
Baksana.
Birileri geliyor.
<laughs>
Gelen kendini biliyor.
Ya bu ne şimdi?
Kim o?
Böyle kaldım ben.
Geliyorum abi, bekle.
Oğlum Yusuf.
Bak ya yeter ama ya. Bırak geçeyim artık ya.
Oğlum sen az önce başka memlekete gittin az önce sen bende.
Ya bırak ama ya yeter. Sen bittin Samet abi.
Şeye bas.
C'ye basınca geri geliyor zaten.
Sen bittin kaçtır.
Ben şöyle bir geçeyim kardeşim.
Aynen abi, devam.
Daha bir sürü araba var.
Ben şöyle bir geçeyim bir.
Ulan demin önümü kesiyordun alçak Yusuf.
Sen bekle.
Şimdi ne oldu?
Sen bekle bekle ben bırakayım var ya.
Ondan sonra tabii sağlam arabası olan şey oluyor. Ne diyorlar, mafya kesiliyor başımıza.
Vay. Bug mafya, bug mafya.
Dandik arabası olan da hafif geçeyim ya. Yok öyle ya ama.
Uf. Uf. Adam hepsini attı lan. <laughs>
Hadi gene acıdım.
Lan.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
O ne lan? Aa.
Arkandan bir çakmış olabilir mi? Kusura bakma. Ne yaptın? <laughs>
E'ye bas.
Devam et. Aha.
<laughs>
Allah, ne oldu lan?
Lan Faruk.
Ne oldu?
İyi, eyvallah. Hayır.
Sen zıpladın ya. Ağzım açık kaldı iki arabayı bir anda görünce arkamda.
He.
Arkadaşlar anlaşabiliriz. Gel gel sıra sende gel.
Bu kim? Samet abi.
Anlaşabiliriz. Gel. Başka var mı?
Ölmüyor ya adam.
<laughs>
Kalkan bas.
Gel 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 gel.
Artı 5 shield.
Dur tamam yeter.
Ya hadi be.
<laughs>
Kaçırdım. Bedo. Bak beni atmaya çalışma.
Faruk ön kaldır o Faruk. Ön kaldır ön.
Ön beni kaldır.
Ya Allah Allah. Minibüs ne kadar dandik ya.
Hadi.
Sen bir git hele. <laughs>
Geçeceğim ki oğlum ben seni.
Geç.
İlla geçeceğim. İlla geçeceğim.
<laughs> O ne lan, ne oldu?
Bak bak Faruk'a yol verdi. Şerefsiz.
Kaçtım lan, ne yol vermesi.
Ne yol vermesi
Geç.
Üstüme geliyordu.
kaçtı gitti adam.
Geç dedi, duydum ben. Ben duydum. Çekil açtan.
Sen ne yapıyorsun lan?
Çekil.
<laughs>
Vay hainler vay.
Samet abi. Takım var, takım.
Abi düşmanı işte.
Yo.
Düşman uzakta aramayacaksın ya.
Eyvah, ağzına vurayım.
Bak sağa da bıraktım.
Ya arkadaş.
Düşmanı uzakta aramayacaksın abi. Bir santim yanınızda olabilir.
1 santim mi?
Ağlama ağlama hadi.
Bir santim.
İşine bak.
Bence gayet büyük bir rakam ya bir.
<laughs>
Oha. Oho.
Altımdan geçti bak.
<laughs>
Evet şu an 300 kilometre hızla geliyorum arkadaşlar.
Deldim hepsini.
Önüme kim çıkarsa Allahu Ekber.
Allah Allah.
Aha Faruk'ta rampa var.
<laughs> Geçelim şimdi.
Aa!
Oh, öldü.
Dönemedim lan, hızımı alamadım.
Sen ne yapıyorsun? Aa zıp zıp. Eyvah arkadan gelene bak. İnşallah. Geliyor kaç. Geliyor. Gelme lan. Hayır.
Durduramazsın beni. <laughs>
Hayır. Oh, ah. O kadar korkmaya gerek yokmuş ya.
Değil mi? Kendi kendine korkutuyor boş boşuna.
Kendi kendime aksiyon yaptım.
<laughs>
Kendi kendime gerilim yaptım.
Önden gelseydim
O
Ya gene düştüm.
sıkıntı.
Aa.
düştü.
Aa dur.
<coughs>
Geçin abi solumdan. Geçsene kardeşim. Allah Allah.
O kim lan?
Allah versin.
O ne lan?
Alem biliyor adam. <clears throat>
Tut lan onu.
Ah!
Faruk rampa nerede Faruk? Hop. Şaka yaptım.
Ya ben niye duramıyorum bu yolun üstünde?
Adam delirdi ya.
Faruk geç önüme.
Samet abi birinci. Birinci bölüm.
Geç, ben sana yetişemem.
Ya Vedo. O nasıl bir minibüs lan? Ah. Bitmez bu çile.
Şimdi arka. Oha!
Uçuyorum. Düşer mi?
Faruk, Faruk, Faruk!
Düşmedi ya.
Abi duramadım.
Ya Samet seni var ya, bırakmayacağım bu arabayı.
Vallahi billahi Vallahi billahi duramadım bak. Daha ne yapayım? Kur'an mı indireyim? Şey mi? Kitap mı açayım ya?
Tövbe haşa. Tövbe haşa.
Vallahi duramadım ya.
Ya Vedo. Oh lan.
Yemin ediyorum adama yine yaramıyor abi.
Durur mu?
Bu akşam Faruk şeyinden kalkmış.
<laughs>
Ya Samet abi de vuruyor vuruyor.
Ya sen nasıl düştün?
Lan vallahi duramadım lan.
Anlamsız.
Ya tabii tabii. Sen daha geçemedin mi bu yok.
İnanmayın kardeşim. Videoyu alıyorum.
Yok be Vedo'yla uğraşıyorum.
Videodan izlersiniz ya.
Hızlandırıyorum seni hadi. Allah!
Ne oldu abi?
Ne oldu lan? Seni çarptı.
Olay. Olaylara bak.
<laughs> Ben masumdum. Ben niye düştüm ya?
<laughs> Küçücük bir adam.
Birincisin.
Küçük küçük ilerliyordum ne güzel.
Düşer lan platform hadi.
Düşer de ters düşersen patlarsın.
Düşmedi anasını ya.
Düşmedi.
Daha iyi orada kaos olur abi.
Sen geçemedin mi bu Vedo daha ya?
<laughs>
Geçmiştin.
Hayır Baho. <laughs>
Geldi gitti. Vallahi ben bir şey yapmadım.
Ama ne yapayım abi ya.
Üstüme geliyor sonra geçemiyorsun.
<coughs> O değil de o tankı hiç sevmiyorum ya. Yine mi var o ya? Tüh. Vedo geç sağımdan geç.
Vallahi adam aynı arabaları koymuş. GTA'da binlerce araba var ya.
Buradan geliyorum.
Evet saçmalık.
Geç kenardan geç.
Ben daha bisikletteyim ya.
Bıraksın adam artık yeter. Üzüldüm yemin ediyorum.
O bize çarpıyor oğlum.
Yemin mi ediyorsun? Allah!
Çarparsa düşer işte.
Tabii. Tabii.
Lan ne oldu lan? Aha. İyiyim iyiyim, sıkıntı yok.
O tank yahu.
<laughs> Bao geçmiş olsun.
<laughs> Sağ ol abi. Stamina. Aha.
Abi şuna bak ya. 20 ile gidiyoruz ya. 20 20.
21.
Faruk gelecek bana çarpacak bak şimdi. Hop.
Ayva yedik. Fedo geliyor.
<laughs>
Ya arkadaş.
<laughs> Ya Faruk pislik yapma bak.
Ah.
Şurada 3 metre kaldı yavşak.
Adam bir yandan da yazı yazıyor ya.
Gel lan buraya. <laughs> Gel lan buraya.
Evet.
Geleyim mi?
Konuşamayınca mecbur.
Gel lan buraya.
Geleyim mi?
Aha.
Allah biri uçtu.
<laughs>
Aa platforma ah be. Ne oldu lan orada?
Tamam şimdi bekle geliyorum.
Tamam gel.
Tamam bekle.
Gel gel.
Faruk abi, Faruk abi yan yana,
Hayır yapma
Ayva yedik.
yan yana.
yapma yapma yapma.
Yan yana.
Aa.
Oğlum yazık lan Baho'ya. Oğlum niye geçiyorsun önüme?
Geç geç geç, sağımdan git.
Ha vuracaksın diye bekledim ya.
Dursana Samet.
Durmam.
Hani bekleyecektin?
Duramam. Durursam
Oha. Oha. Minibüs attı. İlginç.
Samet'i durdurun. Birinciye ölüm.
Ah dur gelmeden.
Böyle vurursan topsun.
birinci ölüm.
Bisiklet.
Eyvallah hocam.
Bisiklet.
Ben nasıl vurayım ki adama?
<laughs> Bisikletle.
Birinci ölüm.
<laughs>
<laughs>
Niye birinci ölüm ya?
Allah.
Hakkımızda bir şey kazanamayacak mıyız kardeşim biz ya?
Aa gelsene arkana bineyim dur.
Nasıl yani?
Ay olmaz. <laughs> Altına değil.
<laughs> Baho'ya da
3, 2.
Bak ben basacağım E'ye, sen hemen geç tamam mı?
göz koydular vay be.
1, 2, 3 bastım. Ama gel.
Lan öne gidiyorsun sen öne.
Dur arkana gideyim.
Ters dön, ters dön.
Bekle. Bekle.
Ters dön.
Dur dur direkt arkana geçeyim.
Ha.
Ve
Heh.
Gider mi lan sence?
Tamam.
geçen elin DNF'i bu elin birincisi.
Sen de gaza bas, sen de gaza bas.
W'ye de basıyorum. Ben de W'ye basıyorum.
Tamam. Olaya bak. Aa, arkamdasın.
Kimse dokunmasın.
Ah siyah ekranda kaldım be, ben de görecektim.
Yavaş gidiyorum yavaş. Samet abi baksana bize.
Bakıyorum. Ana!
Hayır.
Hadi abi çabuk abi. <laughs> Atıyormuşum aşağı burada.
<laughs> Bayağı taşımacılık ya.
Evet.
Eyvallah.
Nakliye.
Rica ederim abi.
<laughs>
Faruk ya ben de sana bineyim.
Allah hızlı hızlı geldim o sayede.
Bana mı bineceksin? Ayıptır be.
Ya arkana be ya.
Ya o daha kötü.
<laughs> İyice.
Lan nereye gittim ben? Ya ağzına vurayım ya. Kaçayım derken.
Hayır düz zıplasan olurdu o iş.
Şimdi yanlışlıkla D'ye bastım. <laughs> Araba kullanmayı yeni öğrendim de kusura bakma.
Şu kim? Şunu bodoslama alacağım.
Lan böyle otur otur kambur olacağız ha.
Allah.
Uy. Niye kaçtın?
Niye kaçmıyor?
Samet abi bitirdi ya.
Ya Bayo.
Kardeşim ama yani sen şimdi bitireceğim birazdan. DNF olacağız falan.
Bitireceğim. Ulan o önceki vurmadığın da bitirecek. Üçüncü yaptın beni şu an.
Anam ben motorla geliyorum lan. Vedo o iş sende kardeşim. Adamlar bak DNF olmak var sıkıntı. Var biz DNF olmak yani. Sen var adamı düşürmek. Ben telefonu niye açtım lan? Aa ölmedi lan. Abi adamda ping var.
Çarp, çarpmadı ki.
Nasıl çarptım ben sana?
Yo.
Allah Allah.
Allah ben de çarptı gördüm.
Abi adam hile açmış. Ya Allah cezanı versin.
Hilenin ismi de şey Yurt Egze.
<laughs> İyiymiş abi.
<coughs>
Evet. Bitirdi adam ya. Oğlum çarptım ben ona ya. Nasıl ya?
Faruk abi bitirtmeyin işte.
Geç. Ben motorla yapamıyorum ki abi bu iş. Demek ki olmuyor yani.
Abi bisiklette space var, kimse kullanmıyor ya.
Ölüyormuşum böyle.
Çok zıplamıyor bu ya.
Abi ufak ufak basacaksın, ufak ufak.
Bunda olmuyor ya.
Ben öyle geçtim işte.
Yok yok. Sonuncu da olmadı. Bu sonuncu bir bisiklette diyen de olmuştu da.
Olmuyor, olmuyor.
<laughs> Adam gitti ağzına vurayım.
Küçük bisiklet lazım onun.
Vedo kardeşim Allah'a emanet, kendine iyi bak.
<clears throat>
Zaten öleceğiz. Yuh mu? Bir koydum sola platformdan dışarı. Bu arabayı yaparsam bu araba efsane olur ya. Hadi gel. Lan nereye gittin? Adam kandırdı bizi ya. Aşağı atlıyorum ben. Kendinize iyi bakın. DNF'lik kanımızda var. Şöyle hop dağlara doğru kamuflaj olmaya.
Vallahi ben bugün DNF'liyim, öldüm.
Ah be, rank atladık. Wow. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Samet abinin kanalından gözünden görmek istiyorsanız SpoenTR kanalına abone olup oradan izleyebilirsiniz. Ekip arkadaşlar teşekkür ederiz.
Bye bye.
Bye bye.